Ve programımızda ayın etkinliği Eskişehir'den geliyor. Ayın etkinliği için Eskişehir'e gidiyoruz. İDO TV'de İDO Tatil başlıyor. Türkiye'de turizmin en özel yapıldığı farklı bir destinasyona gidiyoruz bugün. Romantik aşıklar diyarı, özgür ruhlar başkenti Olimpos'tayız. Olimpos turuna başlamadan önce konaklayacağımız pansiyona merhaba diyelim. Şerif Halil Bey'in yanındayız.
20 yıldan beri bu Şerif Pansiyonu işletiyorum. Bahçemizde 47 tane bungalovumuz var. Restorantımız var. İşte ön tarafta oturma gruplarımız var. İşte bahçede barımız var. Yaklaşık 80-100 kişi kapasitesinde misafirlerimizi ağırlayabiliyoruz burada. Yarım pansiyon hizmet veriyoruz. İşte odalarımız içinde banyosu var, tuvaleti var, kliması var. Yani içi gayet konforlu odalarımızın. Alternatifi olmayan bir yer. Olimpos'ta hani tarih var, doğa var. Yani kısacası her şey var Olimpos'ta. İşte Olimpos'tan günübirlik tekne turları var. Bu Adrasan, Olimpos arasında güzel koylar var. Demre, Kekova, Batıkşehir'e buradan turlar var. Dalış turları var. İşte yamaç paraşütü var. Yani Olimpos'a gelen insanlar bir hafta 10 gün böyle her gününü dolu dolu geçirebilir.
Programımızda ayın lezzeti Edirne'den geliyor. 1961 yılından beri harika lezzetleriyle Keçecizade Edirne'nin aranılan tadı. Badem ezmesi, lokum çeşitleri, devai misk, kurabiye çeşitleri, helva çeşitleri, çikolata kaplamalı ürünler ve benzeri şekerlemelerin imalatı ve harika lezzetleri Keçecizade'de bulunabilir. Programımızda ayın lezzeti Keçecizade. Olimpos'un en özel yanlarından biri de antik şehir. Bu nehir gemilerin içine girebildiği bir nehirmiş ve antik köprüler de var. İlerledikçe tabii ki bunlar hepsi ortaya çıkıyor. Kazı çalışması da halihazırda devam eden Olimpos Antik şehrinde birçok yapı ayağa kaldırılmış. Bu ayın Akdeniz Oteli Antalya'dan seçiliyor. Ayın Akdeniz Oteli.
Olimpos antik kentini ikiye bölen bir dere ve eşsiz bir manzara söz konusu burada. Mayıs'ta, Haziran'da Olimpos'a mutlaka bir uğramanız gerekiyor diye düşünüyorum. Olimpos'a çok yakın bir yer. Tekirova yolunda. Yarıkpınar mevkii burası ve Meydan Restorandayız. Buranın ortamı bir cennet. Kaç çeşit bu kahvaltı Cemil abi?
15-20 çeşit var.
Kahvaltıda nelerimiz var? Bir sayabilir misin?
Şimdi zeytinimiz, kavunumuz, karpuzumuz, melemenimiz, sucuk, avcı böreği, organik domates, köy yumurtası.
Ve bildiğim kadarıyla birçok şeyi buradaki köylülerden alıyorsun ya da organik olarak servis yapıyorsun. Doğru mudur?
Elimizden geldiği kadar doğal ürünler servis yapıyoruz. Et, balık, ızgara çeşitleri, her türlü ürünlerimizden var.
Hepsi var.
Şimdi mutlaka yerli yabancı bütün misafirlerimizi davet ediyoruz. Antalya'ya 60 kilometreyiz, Kemer'e 15 kilometreyiz, Olimpos'a 15 kilometreyiz, Tekirova'ya 3 kilometreyiz. Böyle bir ortamda hizmet veriyoruz.
Her yerin ortasındasın yani. <laughs> Çok güzel. Ve programımızda ayın lezzeti Safranbolu'dan. 1942'den beri süregelen efsane lezzet Safranbolu İmren lokumları. Birçok çeşidiyle İmren lokumlarına hemen ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin dört bir yanına bu müthiş lezzet kargo ile ulaştırılıyor. Safranbolu'nun bu meşhur lezzetini tatmalısınız. Ayın lezzeti İmren lokumları. Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda bulunduğumuz yer derenin denize karıştığı, buluştuğu yer. Bu büyük buluşmayı sizlere şöyle bir göstermek istiyoruz elbette. Programımızda ayın en iyi beach club'ı Çeşme'den seçiliyor. Aya Yorgi Cafe Pi bu ayın en iyi beach club'ı.